Herkese selamünaleyküm beyler, ben Explorer. Size sorgu panelini tanıtayım. Her neyse şimdi giriş ekranımız bu şekildedir. Size vermiş olduğum ki girdikten sonra hatırlıyoruz ve panemizin ana menüsüne erişmiş oluyoruz. Sorularımız üst kısımdadır. Gayet kaliteli ve dolu doludur. Her neyse şimdi klasiklerden ad soyadı atalım. Buraya yalnız ad soyadı yazdınız. TC'den aile, aileden sülale, TC'den telefon numarası, telefon numarasından TC, TC'den güncel ev adresi, en detaylı şekilde kapı numarasına kadar çıkar. Okul numarası, gördüğünüz üzere mezun olduğu yıla kadar veriyor okul numarası. Mesela bu şekilde vardı. TC Pro'suna bakalım. Bu şekilde medeni hali bekar. Durum yani yaşıyor mu ölü mü onu gösteriyor. Cilt aile sırano sırano din ne kadar veriyor. Ve sıkımızda çalışıyordu ama videoda gösterdiğim zaman YouTube sorun çıkarıyor. O zaman buraları es geçip seri numaralı, seri no ve detaylı TC'yi göstereceğim. Mesela geldiniz bir TC seçelim bu. Soru dedik. Hemen bir iki saniye bekleyelim, çıkar şimdi. Gördüğünüz üzere medeni hali boşanmış mesela bu. Doğum tarihi, kadın cinsiyeti de gösteriyor. Evlenme tarihi mesela 1997'de evlenmiş, 2018'de de boşanmış. Seri numarası, kimlik seri numarası da burada çıkmakta. Sıranocu aile sıranosunu da vermekte. Bu hiçbir panelde yok diyebilirim. Varsa da bu kadar iyi çalışan yok. Gayet kalitelidir, kıymetlidir. Her neyse mesela bir e-mail sorgu gösterelim. E-mail yapıştırıp sorulu dediğinizde şu an kayıtlı e-mail yok. Neyse işte kayıtlı e-mail olduğu zaman şöyle oluyor. E-mail kayıtlı veya değil, markası, modeli falan veriyor. Mesela klasiklerden bir IP soru gösterelim. Yapışıp soru dediğinizde mesela bu eleman Frankfurt'ta bu konuda ikamet ediyormuş. Hemen böyle posta koduna kadar veriyor. Anladınız siz, bundan oluşturuyor. Bu kısımda bu şekilde. Peki biz bu hoş seri paneli nasıl erişim sağlayacağız? Çok basit. Yorumlarda vermiş olduğum Discord sunucuma geldikten sonra Coins bilgisi, fiyat bilgisi oluyor. Oyun panel oluyor. Sınırsız oyun almak istediğinizde oyun alım için ticket bölümüne bir tuşa tıkladınız. Sonra mavi tuşa tıkladınız. Sınırsız oyun almak istiyorum dediğinizde ben zaten 7/24 aktifim. Anında geri dönüş sağlanır. Güvenli bir şekilde satın alım işlemi gerçekleşir. 382 tane de kullanıcımız var. Güveninizi tercih ediyoruz. Herkesi beklerim. İyi günler diliyorum.